Ha. Tamam. Şu adam alın işte, ha bu adam alın. Çekin abi. Öyle valla Vural Bey de çok üzgün, kırgın, yorgun, ben de aynı. Yani o da Sivas'ta, ben de Sivaslıyım. Memlekete hepimiz denk gelmek lazım. Ben, ben geldim diyor. On atakta bakalım. Birinci bölüm tamamlandı. Hadi bakalım.
İnşallah ikincisi tamamdır.
Taburcu edelim de bugün inşallah.
Ee,
on üç santime çıkmıştı. Kimse ameliyat edemedi. Şükür Allah'a şükür ki böyle cerrahlarımız var ki bizi bir anda çözdüler. Kayseri'ye de gittim.
başka?
Ha, burada da kaldım, burada da yattım. Kayseri'ye de gittim. Anadolu'ya da gittim. Ama bunu yapamadılar.
En son Fatih hangi doktor yaptı amcacığım?
En son bura. Söyleyeyim baba. Fatih Vural Bey. İkisinin sayesinde ayaktayız.
Şimdi sağlık durumunuz nasıl? Kendinizi nasıl hissediyorsunuz?
Çok şükür iyiyim. Yeniden doğduk. Yeniden doğmuş gibiyim.
Sivas Cumhuriyet Üniversitesi Kalp ve Damar Cerrahisi Anabilim Dalı'ndan Doktor Öğretim Üyesi Fatih Ada ben. Yakup Bey bize aslında bizde takipte olan bir hastaydı. Hiç yüzünü görmedik, hep kaçtı bizden. Bir altı aydır falan sadece tomografilerini görüyorduk. Ama en son acil servise bu torakal aort anevrizması, yani torakal aortta göğüs ana aort damarında balonlaşma mevcuttu. İleri boyuttaydı. Ee, onun yırtığıyla, diseksiyonuyla geldi. İşin daha kötüsü o diseksiyonda rüptür olmuştu. Yani artık kanama açılmıştı. Nitekim e, sağ akciğerin akciğer boşluğunu tamamen e, kanla doluydu. Acil bir şekilde organize olarak e, biz hastayı kapalı yöntemle ameliyat ettik. E, tabii bu süreçte yoğun bakımda böbrek fonksiyonları, işte solunum fonksiyonları e, bozuk da aldığımızda ancak günden güne toparladı. E, şu an durumu daha iyi tabii ki. E, bugün de taburculuğunu düşünüyoruz. Bundan sonra doktorlarından kaçmayacaktır Yakup amca.
Kesinlikle.
Dediklerimizi yapacaktır. Ee, bu anevrizma hastalığı genelde sinsi seyirli bir hastalıktır. Yani bütün toplumda Özellikle torakal aort anevrizmaları e, hiçbir bulgu vermeden, tek bulgusu e, bu şekilde ani patlama şeklinde olabilecek bir hastalıktır. E, milyon kişide, bir milyon kişide e, beş ila otuz dört kişi arasında görülür e, yıllık. E, yani Sivas'ın çevre illerle e, birlikte hemen hemen bir milyon nüfusa hitap eden, her yaz ayları daha fazla nüfusa hitap eden bir şehir olduğu düşünülürse yıllık e, bizim de yirmi yirmi beş arası e, bu tip hastalarımız oluyor.
Vardı sizin.
Sıkıntı çok. Şeker hastalığı var. Ondan sonra parmaklarımda sulanma oldu. Onlarla uğraşıyoruz, tedavi oluyoruz.
Siz hangi illere gittiniz tedavi için e, yapılma?
Ee, Kayseri'ye de gittim. Orada da bir şey etmediler. Ben de bıraktım, geri geldim orada. Üniversiteye gidelim bizim dedim. Geldik burada da Fatih Hoca'yla tanıştık. Allah işini rast getirsin. Bize çok şeyler yaptı yani. He, şu kolumda damar açtık. Burada püskülü film çekilecek. Bu damardan ilaç verdiler. O damardan ilaç verince püskülü durdurdular.
Şu an kendinizi nasıl hissediyorsunuz amcacığım?
Efendim. He. Şimdi şu sıra çok iyiyim yani. Yürüyemiyordum ya. He. He. Anca ne yaptı Fatih Hoca dizlerimizden? Damarlar açtı. Ondan sonra rahatladık. He, şimdi de şu kolumdan açtı. Şurada da şey var zaten kat telek. Döşümde. He.
E, Necmettin Bey bize pek çok şikayetle geldi. E, en büyük şikayeti bize ilk başvurduğunda e, hemodiyaliz için bir damar erişiminin olmamasıydı. E, biz muayenemizde damar erişimi için e, ilk önce bir sol koluna bazilik ven yüzeyelleştirmesi denen bir ameliyat yaptık. E, daha sonra e, bu fistülü e, çeşitli nedenlerle e, durdu. Takiben diğer koluna fistül açtık. E, bu sefer de diğer koluna şişlik oldu. Subklavyen ven stenozundan şüphelendik ve oraya bir e, açma işlemi yaptık. E, balon ve stentle. E, bu sağ kolu çok e, ödemden dolayı çok büyüktü. Şimdi tabii normale dönmeye başladı. Zaman içerisinde de tamamen normale dönecektir zaten. E, artı şekere bağlı e, periferik damar hastalığı vardı. Bacaklarına, ayaklarına giden damarlar da tıkalıydı. Defaten tabii onlara peyderpey e, girişimler yaparak e, bacağındaki sorunları da çözdük. Tabii bu girişimlerin hepsi her yerde tam anlamıyla yapılamayabiliyor. E, birçok nedeni var. Ekipman eksikliği, tecrübe eksikliği, personel eksikliği vesaire. Bizim merkezimizde bunların hepsi e, mevcut. Biz sadece Sivas'ta değil, çevre illere de bu konuda çok büyük destek oluyoruz. Tabii bizim e, hastanemizin destek olmasının yanında tüm yönetimden de e, daha büyük destekler bekliyoruz.